Ha. Yoğurdun yapılışını size tarif edebilir miyim çocuklar? Evet. Yoğurdun yapılışı sütten olan bir ma- şeydir. Harika bir yoğurt yapmam tarifini size söyleyeyim de. Sütü yine getirdik, aldık, ateşe koyduk, kaynattık. yirmi dakika, on beş dakika arası e, ağır şekilde kaynayacak. Kaynama işi biti indiririz yere. Soğusun, soğuyacak. Hemen kaplarımızı burada. E, güzel soğuturuz onu. Bir kaşık şöyle alırız sütten. Dilimiz yanmazsa o on sekiz yirmi dereceye inmiştir. Ona şimdi getireceğiz. Tenceremize veyahut kavanozumuza kaşıkla beraber yoğurdu alacağız kaşık. Bir kaşık bir kilo yoğurda şöyle silme damlatırsak yoğurdu böyle kaşık süte değmeyecek. E, sütün içine inecek. İndi o kendi oradan oluşacak. Şimdi geldi sarma işine. Etrafından şöyle bir bez sararız. Üstünü açık bırakırız. Üstünü açık derken üzerine bir toz girmesin diye bir tülbent veya bir gazete kağıdı gibi veyahut da kapağı aralık koyarsın. Bu oluşursa, yoğurt oluşursa içinde bir gaz çıkacak. Muhakkak üstü açık kalması lazım. En çok ne kadar sarılı kalması lazım? Beş buçuk, altı saat. Yedi saate bırakmadan onu açacağız etrafını. dört saat kadar, beş saat kadar da etrafını bezleri alırız. O olduğu yerde soğuyacak. Soğuduktan sonra bunu tekrar ne yapacağız? Dolaba koyacağız. Bugün ne zaman yaptık? Sabahleyin. Ertesi gün sabah o yoğurt yenebilir. Dolaptan çıkar, kaşık kaşık yer. Hele üç gün bekletecek olursak o eşkime yapar kendi kendine. Daha yerleşir. Güzel bir ayran olur. Ayran da afiyetle, rahatla içersin. Mesele burada işte. Oldu bitti yoğurt.